Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Ee, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, şehitlerimiz ve gazilerimizi de minnet ve özlemle anıyoruz. Ruhları şad olsun diyorum. Özgür'e de hemen merhaba diyelim o zaman. Merhaba Özgür, bayramımız kutlu olsun.
Merhaba Ebru, bayramımız kutlu olsun. Ee, bu yolda yıllar önce, yüz üç yıl önce bugün, aslında bugünden önce atıldı o adım. Ee, egemenliğimizi bize vermek için, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak için çıktığı yolun adımı birkaç gün öncesinden, birkaç hafta öncesinden başladı ama en değerli adımı bugün attı ve o yolda da hiç durmadan devam etti ve biz de yürümeye devam ediyoruz, e, atamızın açtığı yolda. Ülkemizi umarım daha güçlü, e, daha ileri seviyelere, çağdaş dünya seviyesini yakalamış bir pozisyona getirmek hem bizlerin hem bu bayramı hediye edildiği gençlerimizin görevi. İnanıyorum ki, e, bu göreve herkes, e, can yürekten dört elle sarılacaktır. Gerçekten yürekten sarılacaktır diyorum.
Evet. Evet. Peki, e, ekonomiye geçecek olursak dolarda rekora koşuyoruz dedik. Gerçi bugün bir düşüş var galiba, hemen hemen bir on kuruşluk düşüş vardı. Şu anda durum nedir?
Hemen bakalım.
Şu anda dolar ne kadar?
on beş seksen sekizde, evet, e, doksan yedilerde doksan sekizlerdeydi. on beş seksen sekize kadar, e, düşürülmüş vaziyette. Düşürülmüş vaziyette diyoruz. Düşmüş değil. Yani normal ekonomide dengeyi kendi içerisinde bulur. Türk lirasıyla dolar arasındaki o iki ülkenin arasındaki enflasyon dengesine göre bulur. Fakat, e, bizde sadece müdahale yöntemiyle düşürülebilir. E, mevcut enflasyon rakamlarıyla da zaten dolar bu seviyede değil.
Evet.
Bunu sokaktaki vatandaş da biliyor. Hepimiz de biliyoruz.
Evet.
Ama daha kritik bir bilgi var elimde. İstersen onunla başlayalım.
Evet, C D S primlerimiz. Maalesef işte biliyoruz ki üç yüz olduğu zaman bile, e, zaten, e, riskli. Yani sadece üç yüzden bahsediyoruz. Bizimkisi tam yedi yüz otuz sekiz nokta altmış üçe çıkmış. Yani
İzleyicilerimizin çoğu bunları öğrendi. Yani sokaktaki vatandaşın, herhangi bir vatandaşın böyle bu tür terimleri bilmesine bile gerek yok. Ama biz, e, ne yazık ki, e, her şey olduk bu ülkede. Yani son iki sene içerisinde de artık yediden yetmişe hepimiz ekonomist olduk. E, ekonomi programlarını dört gözle takip ede ede.
evet, gerçekten.
Kim, ikimiz de medya kökenliyiz. E, yani, e, televizyon yayıncılığının en sıkıcı program türüdür ekonomi programları. Fakat şu an bütün ülke, e, dört gözle YouTube'da, internette, sağda solda her yerde bulduğu, güvendiği, inandığı bütün herkesi takip ediyor.
Evet, gerçekten televizyonlarda en az izlenen programlardır normal şartlarda.
Ve bu sayede de bir sürü...
Önceden öyleydi ekonomi ama artık öyle değil.
Evet.
Hepimiz birer eko-, yani herkes birer ekonomist oldu. En kötü zaten evdeki bütçeyi tutturabilmek bile bence en büyük ekonomistlerin bile yapamayacağı bir şey haline geldi.
Kesinlikle. Yani, e, Kadınların e, ekonomi yeteneği bir kere biz erkeklerde yoktur. Onu net olarak söyleyeyim. Hele hele bu dönemde, şu günkü şartlarda yani tencereyi kaynatmak için dört tane ekonomisti bir araya getirsen o tencerede bir çorba kaynatamaz yani. O konuda kadınlara ayrı ayrı e, saygılarını teslim etmek lazım. Şimdi C D S primi diye sokağa çıkıp sorsak nedir diye desek eminim yüz vatandaştan yetmiş seksen tanesi yanıtlar C D S'in ne demek olduğunu.
Doğru.
Herkesin ekonomi okuryazarlığı arttı. Bu prim, risk primi adı üstünde yükseldikçe şu demek oluyor. Yani <laughs> benim C D S primim yedi yüz otuz olsa şu demek, etrafımdaki eşimden, dostumdan, arkadaşımdan, hiçbir kimseden para bulamam demek. Özgür, güvenilir birisi değil. Paranızı verirseniz kaptırırsınız arkadaşlar, alamazsınız demek. E biz şimdi o C D S
Ya da verirlerse bin liranı beş bin lira olarak geri verirsen ancak verebileceğini söyleyenler çıkabilir. Yani sigortası da o kadar yüksek.
çıkabilir. Evet. E orada da şu durum devreye girer. Yani o yüksek, ben desem ki yani bana bin lira verin ben size on bin lira vereceğim desem bile C D S primi yedi yüzün üstünde bile olduğu için, ki yedi yüze bile gelmesine gerek yok zaten o güvensiz ortamın oluşması için. Kardeşim sen bana bunun fa- faizini bile verecek durumda değilsin diyerekten o parayı yine ver-, vermezler.
üç yüzden sonrası çöp zaten.
Yani bin liraya on bin lira, e, asla kimse ka-, e, yani itiraz etmez, almak ister o faizi.
Evet.
Fakat o faizi bile veremeyecek durumdasın demektir. Şu anki C D S primlerimizde. E biz doları bulamıyorsak o zaman üreticimiz nereden mal alacak? Neyle mal alacak? Nasıl üretecek? Nasıl satacak? Bu zincirleme olarak
Evet. İthalatımız var, ihracatımız var.
küçülmeye gidecek firmaların sayısının artacağı anlamına gelir. İşten çıkartmaların başlayacağı, yapılacağı anlamına gelir. Kapanan fa-, firmaların sayısının artacağı anlamına gelir. E, dolar bulamıyoruz. E, dolar bulamıyoruz ama nasıl dolar baskılıyoruz? Niye baskılıyoruz? Üreticiye lazım olan, imalatçıya lazım olan doları biz niye doları sabitlemek için kullanıyoruz da bu insanların geleceğiyle, istihdamla, üretimle oynayıp daha da sıkıntılı günlere doğru yelken açıyoruz, anlamış değilim.
Ya, e, dönüp dolaşıp aslında hep o bizim geleceğimizden çalınan paralardan bahsettin. Çok doğru. E, ama sadece onlarla da sınırlı değil. İşte kur korumalı mevduat, e, birkaç aydır hayatımızda. İşte neler getirir, neler götürür tartışıldı. Girenler oldu, girmeyenler oldu, güvenmeyenler oldu ama şöyle de bir şey var. Şimdi dolar yükselmeye başladı. E, her doların bir kuruş bile arttığında Özgür, hani ev almak artık hayal bilmem ne rüyamızda bile göremeyiz deniliyor ya.
Evet.
E, sadece dolar bir kuruş bile arttığında ya ortalama değeri böyle bir milyonluk olan bir evden, gerçi artık bunu da bulmak çok zor ama <laughs> yani işte belki bir yerlerde bulunur. Yaklaşık yüz doksan tane ev alabiliyorsun. Bu sadece bir kuruştan bahsediyoruz ki on kuruş, yirmi kuruş, otuz kuruş şeklinde artıyor. Düşünebiliyor musun? Ve bunların hepsi tamamen bizim cebimizden, vatandaş olarak bizim cebimizden çıkıp kur korumalı mevduata gidiyor.
Yani, e, kur korumalı mevduata gidenler zaten hani şey, e, ülkenin belli bir seviyesinin üstünde olan vatandaş grubu. Yani çok alt tabakada böyle gelir durumu çok düşük insanların kur korumalı mevduata geçecek durumu zaten yok.
Yani zengini daha zengin ediyoruz, bir de kendi cebimizle ediyoruz anlamına gelir. Dolar senin söylediğin gibi yani bir kuruş arttığı sırada kur korumalı mevduatta o fark kapansın diyerekten günlük yüz doksan milyon lira para çıkıyor cebimizden ödediğimiz vergilerle vesaire.
Hı hı. Evet.
E şimdi ben otomatikman şunu düşünüyorum. yüz doksan milyon liraya yani e, fabrikalar kaça kuruluyor, hangi fabrika kaça kuruluyor bilgim yok ama yani eminim ki elli yüz kişinin, beş yüz kişinin istihdam edileceği, üreteceği ürüne göre belki bin bin beş yüz kişinin de e, istihdam edileceği fabrika kurulabilir. on dokuz Mayıs Atatürk Anı'na Gençlik ve Spor Bayramı'nda bu ülkenin gençlerinin belki de yüzde yetmişi sekseni işsiz, kalanı da asgari ücretin altında çalışıyor. O işsiz olan gençlerimiz bu bayramda en büyük hediyeyi almış olur. Açılan bir fabrikaya girerek ekmeğini kazanmanın mutluluğunu yaşar. Ama biz yüz doksan milyon lirayı, bu da sadece bir kuruş artışla, e, gün içerisinde zaten on on beş kuruş artıyor.
Aynen.
Yani bu bir kuruş artmıyor ki. Son bir hafta içerisinde kaç bir kuruş arttı?
Ya bir lira, bir lira üstüne attın neredeyse, evet.
Yani bir liraya yakın artış gösterdi.
Öyle hesapladığın zaman gerçekten o fabrikalar zinciri bile kurulabilir yani bu paralarla. Ben böyle
Akıllara zarar. Yani e, Elon Musk'ın Twitter için harcadığı para ortada. Ya da harcamayı düşündü. Daha satış anlaşması netleşmedi. Kafasında soru işaretleri falan varmış ama yani o paranın ne kadar küçük bir para olduğunu bile buradan yorumlayabilir izleyicilerimiz. Yani koskoca Twitter diyorsun, adamlar çok basit bir iş yapmışlar. Milyarlarca dolar ediyor. Fakat biz o milyarlarca doları zaten bir birkaç ay içerisinde çok saçma sapan projeler yüzünden kaybediyoruz.
Ve hala da o projeleri hayata geçirmeye devam ediyorlar. İşte bir taraftan Atatürk Havalimanı şimdi millet bahçelerine dönüşüyor.
Evet.
Yine oraya da ciddi, yani siyaseti bir tarafa bıraktık ama çok ciddi ekonomi tarafına bakacak olursak çok ciddi paralar gömülecek yine oraya.
Lazım zaten.
Tabii bu arada bu çılgın projeleri ne yaptılar onu bilmiyorum. Yani o herhalde rafa kalktı. Neden?
Çılgın olduğunu farkına varmışlardır herhalde. Yani büyük bir, daha doğrusu çılgınlık olduğunu farkına varmışlardır diye tahmin ediyorum. Hiçbir ülkede kolay kolay e, yani o sırada üçüncülük ödülü almış olan bir havaalanı aynı yıl kapatılmaz. Öyle bir şey olsa o ülkede hükümeti devrilir.
Evet. Ya ben Kanal İstanbul'dan bahsediyorum.
Yani
Hani çok tartıştık ya, hani açılırsa maliyeti ne olur, güvenli olur mu, olmaz mı? İşte Montreux'den girdik, başka bir şeyden çıktık, çok fazla tartıştık, konuştuk. Kesinlikle yapılacak dendi. Hatta dışarıdan gelenlere etrafında güzel güzel araziler de verildi. Ama şu anda unutuldu. Herhalde ekonomi böyleyken, e, bunu da hayata geçirilirse... E,
O çılgınlık ötesine geçer işte artık orada. Projenin çılgınlığı, yani çılgın projelik kısmını bir kenara bırakın.
evet.
O ayrı bir tartışma konusu. Yani e, hangi açıdan çılgınlık olduğu kısmı. Ama şu an o böyle harakiri yapmak gibi bir şey olur. Yani bununla ilgili birçok atasöz söylenebilir ama e, hiçbirisi doğru olmaz.
Neyse.
Yani e, bu resmen intihar etmek gibi bir şey olur şu günkü ekonomik şartlar içerisinde.
Evet. Neyse bugün e, güzel başlamıştık. Bayramımızı kutladık. Bence yine e, o mihmalde e, kapatalım programımızı. Artık keyifsiz yerlere doğru konuşmaya başladık.
Evet.
Çünkü gelecek karanlık görünüyor ama e, Atatürk'ün yolunda ışığımız var hala bizi aydınlatan. Böyle kapatalım bugün.
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı bir kere daha kutlu olsun. Nice güzel bayramları bu ülke toprakları üzerinde e, yaşamaya devam edelim diyoruz. Yarın görüşmek üzere.
Hoşçakalın.